Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve sahbihi ecmain. Emma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Değerli kardeşlerim, geçen haftalarda kardeşlerimizle beraber güzel bir piknik ortamı yaşadık. Bundan yaklaşık iki hafta önce yoğun bir kalabalık içerisinde kardeşlerimizle beraber güzel bir piknik ortamı yaşayarak hem yedik, hem içtik, hem eğlendik, hem güldük ve elhamdülillah kardeşlik ortamını en güzel bir şekilde ortaya koyduk. Geçen hafta da yine değerli kardeşlerim, bazı kardeşlerle beraber kendimiz bir havuza gittik, bir bağ evine ve bağ evinde yine her zamanki gibi yedik, içtik, eğlendik, mutlu olduk, neşeli saatler geçirdik. Hem de soğuk bir havuza girerek sıcak bir ortamda serinledik değerli kardeşlerim. Allah'ın nimetleri ne kadar güzel. Allah Rabbul Alemin biz Müslümanlara büyük nimetler vermiş. Büyük lezzetler almamızı sağlamış. Ama değerli kardeşlerim, değerli dostlarım, İnsanoğlu ne kadar yese de, içse de, eğlense de, havuzlara gitse de ve tatiller yapmış olsa da en lezzetli şey şu üç şeydir değerli kardeşim. Birinci lezzet, ey değerli Müslüman, tevhidi elde etme lezzetidir. Yani Allah'ı birleme lezzetidir. Bir Müslümanın Rabbul Alemini rububiyetinde, uluhiyetinde, isim ve sıfatında birlemesidir. Yine aynı zamanda tevhidle beraber ey değerli kardeşim, Kuran okuma, Kur'an'ı fehmetme, Kur'an'ı öğrenme ve öğretme lezzetidir. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam sahih hadislerinde hayrukum men ta'allemel Kur'ane ve allemehu gayrahu. İçinizde en hayırlı olanınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir buyurmuştur. Allah Peygamberi Aleyhisselatü Vesselam her Ramazan'da Cibril'e Kur'an okur, Cibril onu dinlerdi. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ashabının okuduğu Kur'an'ı dinler ve onlardan etkilenir, zaman zaman tesirlenir, ağlardı. Kur'an'ın lezzeti bambaşkadır kardeşlerim. Ne yeme, ne içme, ne de tatil veya herhangi bir piknik ortamında elde ettiğimiz o nimetlerle asla kıyas edilmez. En güzel nimet tevhid ve Kur'an okuma nimetidir ve lezzetidir.
İkinci lezzet değerli kardeşlerim, tattığımız ve tatmamız gereken diyelim daha doğrusu, namaz kılma lezzeti. Eğer bir insan dünyanın en güzel nimetlerine, lezzetlerine ulaştığına inansa da namazdan, salattan yani kardeşlerim uzaksa, o en büyük lezzetten mahrum olmuş demektir. Allah bize namazı sevdirsin kardeşlerim. Namaz dinin direğidir. Peygamber aleyhissalatu vesselam namaz göz bebeğim buyurmuştur. Namaz Müslümanla kafiri ayırt eden bir ahittir, bir sözdür ey değerli kardeşim. Namazsız bir mümin düşünemeyiz. Namaz mümine büyük bir takva aşılar. Rabbinin önünde boyun bükmesini sağlar. Namaz da mümin acziyetini ve kulluğunu ifade eder. İşte bu an ortaya konulan bu ameller en güzel lezzetlerden bir lezzettir. Hem rükudasın, hem kıyamdasın, hem secdedesin. Rabbul Aleminin huzurunda ey Rabbim senin kulunum. Ya Rabbi senin kölenim ya Rabbi. Beni yarattın, sana da ibadet ediyorum. Ya Rabbi sana muhtacım. Şu an huzurunda eğildim, büküldüm, rükuya gittim demektir. İşte bu lezzeti tatmak gerekiyor değerli kardeşlerim. Yemek, içmek veya piknik veya tatil lezzetleri elbette güzel olabilir. Ama en güzel lezzetleri unutup da kendimizi dünyevi lezzetlere hasretmemiz ne kadar doğrudur. O halde ikinci lezzetimiz değerli kardeşlerim, yani namaz lezzetinin de farkına vardıktan sonra üçüncü ve son anlatacağım lezzet ise dua lezzetidir. Dua muhul ibade, ibadetin özüdür kardeşlerim. Dua bir yalvarmak ve Allah'ın emrettiğini yerine getirmektir. Aciz kaldığında, hüzünlendiğinde, kederlendiğinde kime dönüyorsun? Başın ağrıdığında, hasta olduğunda, sıkıntıların arttığında, gece koyu karanlığında kime dönüyorsun? Rabbine dönmüyor musun? İşte bu an en büyük, güzel, lezzetli bir andır kardeşim. Dua lezzetini unutma. Ey Müslüman kardeşim, dua senin için verilmiş en güzel bir nimettir, bir fırsattır. Elini açtığında Rabbul Alemine, o Rabbul Alemin senin duana icabet edecektir. Hele hele o secde anında Rabbine dua etme, Rabbine en yakın olduğun o anda elde ettiğin lezzet, dünyada hiçbir lezzetle eşdeğer değildir ey kardeşim.
Rabbim senin duanı çoğaltsın. Duanın kıymetini bilenlerden eylesin. O güzel secdeye gittiğinde kendin ve bütün mümin erkek ve kadınlar için bağışlanma dilemeni kolaylaştırsın. Ey değerli kardeşim, o halde tevhid ve Kuran okuma nimetini, lezzetini, aynı zamanda namaz kılma lezzetini, aynı zamanda dua lezzetini sakın kaçırma. Bu lezzet dünyada hiçbir diğer lezzetlerle eşdeğer değildir. Kıyas bile edilmez. Rabbim seni tevhid yolundan, Kur'an'ın izini sürmekten, namaz kılma yolundan ve aynı zamanda dua etmekten alıkoymasın. Seni ve sevdiklerini başarılı kılsın. Rabbul Alemin seni kitap ve sünnetin yolundan ayırmasın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi Teala ve Berekatuhu.